Birinci dönemin ikinci yazılı örneğiyle bu yazılımıza başlıyoruz. A bölümünde verilen açıklamayı okuyarak çözüme başlayalım. Match the words with their synonyms. Eş anlamlıları verilen kelimeleri eşleştirin. İlk kelimeye bakıyoruz. Engaged, meşgul anlamına gelmekte. Verilen ifadelere baktığımızda bunu en iyi karşılayan ifade F'de busy'dir. Bu da meşgul anlamına gelmektedir. Bu boşluğa bir yazacağız. İkinci kelimemiz hold on, hatta kal anlamına gelmekte. Aynı zamanda bekle anlamıyla eş anlamlıdır. Bu da G seçeneğinde verilmiştir. Buraya iki yazacağız. Üçüncü kelimemiz polite, kibar anlamına gelmektedir. Bunu karşılayan ifade A'da verilmiştir. A'ya üç yazacağız. Dördüncü kelime repeat, tekrar et anlamına gelmekte. Bunu en yakın anlamda say again ifadesi karşılamakta. C'ye dört yazacağız. Beşte pick up, telefonla ilgili ifadelerde telefona bakar mısın, cevap verir misin anlamındadır. Bu da B seçeneğinde vardır. Answer'la karşılamakta. B'ye beş yazacağız. Altıncı kelimemiz keep in touch, iletişim kurmak. Bunu karşılayan ifade communicate ifadesiyle D'de verilmiştir. D'nin yanına altı yazacağız. Son kelimemiz backup, desteklemek anlamına gelmektedir. Bunu karşılayan ifade de support'tur. E'deki kelimenin yanına yedi yazarak A bölümünün çözümünü tamamladık. İkinci sorumuzda açıklamamızı okuyarak çözüme başlıyoruz. Fill in the blanks with the correct words. Doğru kelimelerle boşlukları doldurunuz. Verilmiş olan kelimelerle resimleri şimdi tek tek eşleştirelim. İlk kelimemiz slice, dilimlemek anlamına gelmektedir. Görsellere baktığımızda bunu en iyi anlatan görsel dört numarada verilmiştir. Bu boşluğa slice yazacağız. İkinci kelimemiz crack, kırmak anlamına gelmektedir. Aşağıda bunu en iyi anlatan görsel yedide verilmiştir. Bu sebeple yedi numaralı boşluğa crack yazacağız. Üçüncü kelimemiz peel, bir şeyin kabuğunu soymak anlamına gelmektedir. iki numaralı görsel bunu karşılamaktadır. Buraya peel yazacağız. Diğer ifademiz sprinkle, serpmek anlamına gelmektedir. altı numaralı görsel bunu karşılamaktadır. altı numaralı görselin boşluğuna sprinkle yazacağız. Diğer kelimemiz chop, doğramak anlamına gelmektedir. bir numaralı görselle eşleştiği için boşluğa chop yazacağız. Diğer ifademiz whisk, karıştırmak anlamına gelmektedir. sekiz numaralı görselde whisker, karıştırıcıyı da görüyoruz. Bu fiil olarak whisk olarak geçmekte. Görsel ile resim eşleştiği için sekiz numaralı boşluğa whisk yazacağız. Dice, küp küp doğramak anlamına gelmektedir. Bunu anlatan resimde üç numarada verildiği için üç numaralı boşluğa dice yazacağız. Son kelimemiz spread, yaymak, sürmek anlamına gelmektedir. beş numaralı görsel bu kelimeyi anlattığı için beş numaralı boşluğa spread yazarak B bölümünün çözümünü tamamladık. C bölümündeki açıklamayı okuyarak çözüme başlayalım. Fill in the table. Tabloyu doldurunuz. Verilmiş olan kelimelerle üç farklı sütunda bu kelimeleri uygun bir şekilde doldurmaya çalışacağız. İlk sütunda ingredients, malzemeler, cooking process, pişirme işlemleri, things in the kitchen, mutfakta bulunan eşyalar. İlk kelimemizle başlıyoruz. Onion, soğan anlamına gelmektedir. Bu bir malzeme olduğu için ilk sütunda yer alacak. İkinci kelimemiz mash, ezmek, püre haline getirmek. Bu pişirme işlemi olduğu için ortadaki sütunda yer alacak. Meat, et anlamına gelmektedir. Malzeme olduğu için ilk sütunda yer alması lazım. Knife, bıçak anlamına gelmekte. Mutfak malzemesi olduğu için son sütunda yer alacak. Plate, tabak anlamına gelmektedir. Yine bu da mutfakta bulunan eşyalar, malzemeler anlamında olduğu için son sütunda yer alacak. Garlic, sarımsak anlamına gelmektedir. Malzeme olduğu için ilk sütunda yer alacak. Roast, bir şeyi fırında yüzeyini kızartarak pişirmek anlamına gelmektedir. Bu da pişirme işlemleri içerisinde yer alacağı için ortadaki bölümde yer alacak. Bake, fırında pişirmek anlamına gelmektedir. Yine bu da ortadaki bölümde yer alacak. Grater, rende anlamına gelmektedir. Son sütunda yer alacak. Squeeze, bir şeyin suyunu sıkmak anlamına gelmektedir. Bu kelimeyi de ortadaki bölümde kullanacağız. Tomato, domates anlamına gelmektedir. Malzeme olduğu için ilk sütunda yer alacak. Melt, erimek, eritmek anlamına gelmektedir. Bu ifade ortadaki sütunda yer alacak. Flour, un anlamına gelmektedir. Yiyecek malzemesi olduğu için ilk sütunda yer alacak. Spoon, kaşık anlamına gelmekte olup mutfak eşyaları içerisinde olduğu için en son sütunda yer alacak. Bowl yine mutfak malzemesi, kase anlamına gelmektedir. Bu sebeple son sütunda yer alacak. Peel, bir şeyin kabuğunu soymak anlamına gelmektedir. Pişirme süreci içerisinde geçireceği için ortadaki bölümde yer alacak. Fork, çatal anlamına gelmektedir. Bu da mutfak malzemeleri içerisinde bulunduğu için son sütunda bulunacak. Bu şekilde C bölümünde tamamladık.
Bu bölümde verilen kelimelerle görselleri eşleştirmeye çalışacağız. İlk ifadeyle başlıyoruz. Account, hesap anlamına gelmektedir. Hesap ifadesini ifade eden görselde G'de verilmiştir. G'nin boşluğuna bir yazacağız. İkinci kelimemiz attachment, iliştirmek anlamına gelmektedir. Bunu en iyi anlatan görselde K harfinde verilmiştir. Bu sebeple K harfinin yanına iki yazacağız. Üçüncü kelimemiz web browser, web tarayıcı anlamına gelmektedir. Görsellere baktığımızda tarayıcı görseli de A görselinde verilmiştir. A görselinin yanına üç yazacağız. Dördüncü kelime comment, yorum anlamına gelmektedir. E'deki görsel bu ifadeyi karşıladığı için E'deki boşluğa dört yazacağız. Beşinci kelimemiz confirm, onaylamak anlamına gelmektedir. D'deki görsel bunu karşıladığı için bu görselin yanına beş yazacağız. Altıncı kelimemiz connection, bağlantı anlamına gelmektedir. J'deki görsel karşıladığı için J'deki boşluğa altı yazacağız. Yedinci kelime delete, silmek anlamına gelmektedir. C'deki görsel bunu karşılamaktadır. Bu nedenle C'deki boşluğa yedi yazacağız. Sekizinci kelimemiz download, indirmek anlamına gelmektedir. B'deki görsel karşılamakta. B'deki boşluğa sekiz yazıyoruz. Dokuzda login veya logon, bunlar hesaba giriş yapmak anlamına gelmektedir. F'deki görsel bunu karşıladığı için F'deki boşluğa dokuz yazıyoruz. Log out veya log off, bu da var olan hesaptan çıkmak anlamına gelmektedir. Bunu karşılayan görsel M'de verildiği için M harfinin boşluğuna on yazacağız. on birinci kelimemiz reply, cevaplamak anlamına gelmektedir. L'deki görsel bunu karşıladığı için L'nin boşluğuna on bir yazacağız. on ikinci kelimemiz social networking site, sosyal iletişim siteleri. Bunu ifade eden görsel H'de verildiği için H harfinin yanına on iki yazacağız. Son kelimemiz upload, yüklemek anlamına gelmektedir. Son boşluğumuz olan I'da da buraya upload olaraktan on üç yazacağız. Bu şekilde bu soru bölümümüzde tamamlamış olduk. E bölümüne geldiğimizde burada boşluğu and, but, because ve so bağlacıyla tamamlamaya çalışacağız. Birinci sorumuzda çözüme başlayalım. Arda pays the bills online. Arda faturaları online ödemekte. It's easier and faster. Daha kolay ve daha hızlı. Yukarıdaki bağlaçlara bağlayacak olduğumuzda Arda faturaları online ödemekte. Çünkü daha kolay ve daha hızlı ifadesiyle because bu boşluğa uygun düşmekte. Bu sebeple bir numaralı boşluğa because yazacağız. İkinci cümleye baktığımızda Melike spends a lot of time online. Melike online'da çok zaman geçirmekte. Boşluk bırakılmış. Her mother gets angry with her. Annesi ona sinirlenmekte. İnternette çok fazla zaman geçirdiği için bu yüzden annesi ona sinirlenmekte. Bu yüzden bağlacı buraya so uygun düştüğü için ikinci boşluğa so yazacağız. Üçüncü sorumuzda Jane's mother gets angry with her. She spends a lot of time online. Jane'in annesi kendisine sinirlenmekte. Çünkü İnternette çok zaman geçiriyor. Buraya because ifadesi uygun düştüğü için buraya yine because yazacağız. Dördüncü sorumuzda Zehra uses social networking sites for being in contact with her friends. Boşluk, sharing her photos and messages with them. Zehra sosyal iletişim sitelerine arkadaşlarıyla iletişim kurmak, boşluk bırakılmış, arkadaşlarına fotoğraf ve mesaj göndermek amacıyla kullanmakta. Bu ifadelere baktığımızda sosyal iletişim sitelerini ard arda ne amaçla kullandığını paylaştığına göre buraya uygun bağlaç and bağlacı olacaktır. Bu sebeple dört numaralı boşluğa and bağlacını yazacağız. Son sorumuza baktığımızda Cansu listens to music online. Cansu online müzik dinler. Boşluk bırakılmış. She doesn't do shopping online. O online alışveriş yapmaz. İlk ifadede online olarak ne yaptığı, diğer ifadede de online olarak ne yapmadığı anlatılmakta. Birbirine zıt cümleler verildiği için buraya but bağlacını kullanmak uygun düşecektir. Cansu online olarak müzik dinler ama online olarak alışveriş yapmaz. beş numaralı sorunun boşluğuna but bağlacı getireceğiz. Bu şekilde E bölümünün çözümünü de tamamlamış olduk. F bölümünde açıklamamızı okuyarak çözüme başlıyoruz. Choose the best answer. En iyi cevabı seçiniz. Soru tarzına baktığımızda burada bizi çoktan seçme sorularını beklediğini görüyoruz. Birinci sorumuzu inceleyerek çözümü başlayalım. Brian ve James arasında bir diyalog geçiyor. Brian, do you have plans for the weekend? Hafta sonu için planların var mı? James'in ifadesine bir boşluk verilmiş. Why did you ask? Neden sordun? We will go to cinema with classmates. Arkadaşlarla sinemaya gideceğiz. Okay, I will be there for sure. Tamam, mutlaka orada olacağım. James'in bu cevabına bakacak olursak hafta sonu bir planının olmadığını söyleyecektir. Buna karşılık gelen ifade de seçeneklere baktığımızda B seçeneğinde görüyoruz. No, not at all. Hayır, hiçbir işim yok. Neden sordun ifadesi buraya uygun düşmektedir. Birinci sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. İkinci sorumuzda soru başlığımızı okuyarak çözüme başlıyoruz. Diyalogda boş bırakılan cümle hangisi olamaz? Ayşe, hello, Ayşe speaking. Merhaba, ben Ayşe. Elif'in konuşmasına bakıyoruz. Hello, can I speak to Gamze please? Gamze ile görüşebilir miyim lütfen? Ayşe burada öyle bir soru yöneltmiştir ki Elif'in cevabı Elif Demir, her classmate. Ben Elif Demir, onun sınıf arkadaşı. Bu ifadeden Ayşe'nin arayan kişinin kim olduğunu sorduğunu anlayabiliyoruz. A seçeneğine bakıyoruz. Could I take your name please? Adınızı alabilir miyim lütfen?
Elif'in verdiği cevap buna uygun düştüğü için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda who is calling? Kim arıyor? Yine böyle bir soruda da Elif kendisini tanıtacaktır. B seçeneğini de eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda can you tell her to call me? Ona beni aramasını söyleyebilir misiniz? Böyle bir soruya kişi kendisini tanıtarak cevap veremez. Aradığımız cevap bu olacak. Yine D seçeneğine de bakıyoruz. Could I ask who is calling? Kimin aradığını sorabilir miyim? Burada da kişi yine kendisini tanıtacaktır. Bu sebeple D seçeneğini de eliyoruz. İkinci sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Üçüncü sorumuza baktığımızda how do you usually cook meat? Eti genellikle nasıl pişirirsin? Burada klasik pişirme yöntemlerini dikkate alacağız. Cevaplarda ızgara yapmak, fırında yapmak, buna benzer cevaplar arayacağız. A seçeneğine baktığımızda I usually grill it. Genellikle onu ben ızgara yaparım. Bu aradığımız cevaptır. Yine diğer cevaplara da bakıyoruz. I cook it at weekends. Onu hafta sonlarında pişiririm. Ne zaman pişiririm diye sormadığı için B seçeneğini eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda yes, I like desserts. Evet, ben tatlıları seviyorum. Tatlılarla ilgili bir soru yöneltilmediği için C seçeneğini de eliyoruz. D seçeneğine baktığımızda I don't like creamy things. Ben kremalı şeyler sevmem. Üçüncü soruda verilen soru ifadesi böyle bir cevabı karşılamamaktadır. Pişirme yöntemini sorduğu için doğru cevabımız A seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzda diyaloğu okuyarak çözümü başlıyoruz. What's your favorite dish? Senin favori yemeğin nedir? It's jacket potato. O kumpirdir. Burada bir soru yöneltilmiş. Soruya verilen cevap bizim doğru seçeneği bulmamıza yardımcı olacak. Bakıyoruz. Potato, patates, butter, tereyağı, cheese, peynir, salt, tuz. Bu ifadelere bakacak olduğumuzda diyalogdaki kişi kumpirin içerisinde neler konulduğunu sormaktadır. Sorulara baktığımızda A seçeneği how do you cook it? Nasıl pişirirsin? Bu soru karşılamamakta, A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda what are the ingredients? Malzemeler nelerdir? Bu aradığımız cevaptır. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. C seçeneğine baktığımızda do you like spicy things? Baharatlı şeyleri sever misin? Cevap bunu gerektirmediği için C seçeneğini deniyoruz. D seçeneğine baktığımızda who cooks it for you? Onu senin için kim pişirir? Burada kimin pişirdiğinden bahsedilmediği için D seçeneğini deniyoruz. Dördüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Beşinci sorumuzda Jenny ve Elizabeth arasında bir diyalog geçmekte. Jenny'nin sorduğu soruyu bulmaya çalışacağız şimdi. Bunun için Elizabeth'in ifadelerini değerlendiriyoruz. It's very easy. O çok kolay. Put some flour, yeast, salt and warm water into a large bowl. Biraz unu, mayayı, tuzu ve ılık suyu geniş bir kabın içerisine koy. Mix the ingredients and knead the dough. Malzemeleri karıştır ve hamuru yoğur. Then bake it. Daha sonra onu fırında pişir. Bu ifadelere baktığımızda hamur işiyle yapılan bir şeyin yapılış tarifini anlattığı görülmekte. Buna uygun bir soruyu bulmaya çalışacağız. A seçeneğine baktığımızda Why do you like pizza? Neden pizzayı seviyorsun? Verilen cevap pizzayı sevdiğini gerektirecek ifadeler değildir. A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda How can I make bread?
Nasıl ekmek yapabilirim? Verilen cevaplar buna uygundur. Yapması çok kolay ve malzemeleri, bunları da nasıl kullanacağını anlatmaktadır. B seçeneği bizim doğru seçeneğimiz olacak. C seçeneğini de inceleyelim. What do you need for a chicken soup? Tavuk çorbası için neye ihtiyacın var? Verilen ifadeler tavuk çorbası ile ilgili olmadığı için C seçeneğini de diyoruz. D seçeneğine baktığımızda which country is sushi from? Sushi'nin yapıldığı memleket neresi? Verilen cevap bu soruyu karşılamadığı için D seçeneğini de eliyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Son sorumuza bakıyoruz. Alan ve Emma arasında bir diyalog geçmekte. Emma'nın cevabına bakıyoruz. Alright, this is Emma Twain. My number is two five six five eight one eight. Emma'nın cevabında kendi adını söylediğini ve telefon numarasını söylediğini görüyoruz. Buna göre bu cevabı gerektirecek bir soruyu bulmaya çalışacağız. A seçeneğine baktığımızda Could I call back half an hour later? Yarım saat sonra arayabilir miyim? Verilen cevap bunu gerektirmediği için A seçeneğini eliyoruz. B seçeneğine baktığımızda Could you tell me your address? Adresini söyleyebilir misin? Verilen cevapta adresten bahsedilmediği için B seçeneğini de eliyoruz. C seçeneğine baktığımızda Could I take your name and phone number? Adınızı ve telefon numaranızı alabilir miyim? Verilen cevapta Emma kendi adını ve telefon numarasını verdiğini görüyoruz. Bu soru buraya uygundur. Bu sebeple doğru cevabımız C seçeneği olacak. Yine D seçeneğini de dikkat alıyoruz. Could you wait a minute please? Bir dakika bekleyebilir misiniz? Buraya uygun düşmemektedir. D seçeneğini deniyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Bu soruyla yazılımızın çözümünü tamamlamış olduk. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz. Yeni çalışmalarımızdan haberdar olabilmek amacıyla kanalımıza abone olabilirsiniz.